Kaynağı da sattığım bu silahlar. Bir silah tüccarı için barış zamanı kadar tatsız, sıkıcı bir şey olamaz. Hem yalan değil. O soylu diplomat kimliği beni boğuyordu. O kibar, liberal numaralı aptal heriflerle aynı masalarda oturmak, uf. Dünyada iki adam birbirine silah sıktığı sürece hepsinin canı cehenneme. Çantamı getir bakalım.
Kim orada?
Dule buradan kaçamazsın, teslim ol!
Kes sesini!
Miralay'ım, Dule yaşıyormuş. Sandığımız gibi Filipos'un elinde rehine değilmiş. Onunla anlaşma yapmış bir silah tüccarıymış. Ben yakalamaya çalıştım maalesef. Yakalayamadım, elimden kaçırdım Miralay'ım.
Demek ki bu planı birlikte yapmışlar. Yazık. Ahmet'i bir kukla gibi kullandılar. Onun otele komi olarak girmesine izin verdiler. Arkasından Ahmet Mösyö Dule'yi öldüreceğini zannederken kendi ölümüne gitti.
Fransızlarla barış olmayacak. Abimin kanı yerde kalmayacak.
Orada da muhakkak Filipos'un da bir adamı vardır.
Ahmet Dule'yi öldürmek isterken de adam Ahmet'i öldürdü.
Sonra da bir cesede Dule'nin kıyafetlerini giydirip yaktılar. Mösyö Dule'yi ölü ya da diri ele geçirmemiz lazım Yakup. Eğer onu Fransızlara teslim edersek barış anlaşmasını kurtarabiliriz. Eğer Dule yaşıyorsa, ki öyle diyorsun, er ya da geç Filipos'a ulaşmaya çalışacaktır.
Ama ceketimi ver. Çabuk, acelem var.
Kumandan kol düğmeleriniz yok. Müsaade edin ben hemen alıp geleyim.
Ziyanı yok, takmayacağım. Unutmadım kol düğmelerimi ona göre. Sadece acelem var biraz. Sarhoş olup da kol düğmelerimi unuttuğumu düşünmeye kalkma sakın.
Kumandan asla öyle düşünmem.
Gala.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.